İstanbul Kadıköy'de Ocak ayında hiç tanımadığı çocukların bıçaklı saldırısına uğrayan ve hayatını kaybeden on beş yaşındaki Mattia Ahmet Minguzzi için okulunda tören düzenlendi. Minguzzi'nin adı sınıfına verildi.
Oğlum, oğlum.
Beyaz balonların üstüne tek tek isimlerini yazdılar. Gökyüzüne bıraktılar. Sınıf arkadaşları Mattia Ahmet Minguzzi için okulda anma töreni yaptı. yirmi dört Ocak'ta İstanbul Kadıköy Bit Pazarı'nda nedeni bilinmeyen bir şekilde yaşıtları tarafından bıçaklı saldırıya uğrayıp ağır yaralanan ve iki haftalık yaşam mücadelesini kaybeden Mattia Ahmet Minguzzi'nin sınıfına adı verildi. Sırasına balonlar bırakıldı, fotoğrafları koyuldu. Okulun girişinde Minguzzi için "Merhaba Mattia, seni seviyoruz ve her zaman sevdik. Bizi hep koru" yazısının olduğu bir not da vardı. Sınıf arkadaşları on beş yaşındaki Mattia Ahmet için hazırlanan video filmini de izledi. Ardından da sınıf arkadaşları Mattia için şarkılar söyledi. Mattia Ahmet Minguzzi, İtalyan şef Andrea Minguzzi ile art sanatçısı Yasemin Minguzzi'nin oğluydu. İstanbul'da Özel İtalyan Lisesi sekizinci sınıf öğrencisiydi.
C'era in giro moltissimi animali feroci, leoni.